Bunun ayarı mı var? Ne var ya? Kafamı sola çeviriyorum, sağa gidiyor. Sağa çeviriyorum, sola gidiyor. Oo Efe, ne haber kardeş? İyi. Öyle işte. Bir dedim açayım bakayım ne yapıyorsun. Sen ne yapıyorsun diye yani genel olarak. Eyvallah, hoş geldin. Selam sana da selam. Gariban Martı, ne haber lan? Ay. Cem, ne haber? Cem, senin numaranı bir kardeşim var sevdiğim. Ona atacaktım. Attım mı bakayım bir. Atmamış olabilirim. Atmamışım. Şimdi atıyorum. Benim verdiğim bir yavru var da. Onu eğitime getirmek istiyorum. Attım şimdi. Atmamışım. Attım zannediyorum. İyi be, ne olsun. İyiyiz. Güzel. Uğraşıyoruz. İş güç, çalış falan, git gel. Ay, bir şey yaptığım yok. Evet, takılıyorum yani. Bunun ayarı bir ters bak. Kafamı sola çeviriyorum. Ekranda sağa çeviriyor. Ne alaka arkadaşım böyle? Niye böyle ters oldu bu? Bunun bir vertical, horizontal bir ayarı mı var? Neyi var bilmiyorum. Şey garip hissediyorum yani. Böyle dönüyorum. Ekranda bu tarafa dönüyorum. Mesela elimi kaldırıyorum. Sağ elim. Normalde bu taraftan kalkması lazım. Yani kamera direkt öyle görmesi lazım. Yavrular duruyor Cem. İşte satın diyoruz. on tane yavru var. Daha yapalım. Bir tanesini bir kardeşimiz verdi. Bir geçen iki sene önce ona bir köpek vermiştim. Ölmüştü o çocuğun köpeği. Onun yerine bir tane başka bir köpek verdim. Ona bir hediye ettik, gönderdik. Küçük beş tane de küçük yavru var. Bir de Naomi belki bu akşam doğurur. Belki de yarın doğurur. Öyle de bir doğum var. Zaten son o da doğuruyor. Bir daha da köpek üretmiyorum yani.
Bıraktım köpek üretme işini. Şunları satayım da. Para lazım. Araba alacağım. Ha bak şu arabayı alacağım. E şöyle bir araba alacağım yani. Bu arabayı değil de. Dur bakayım buradan atabiliyoruz mu? Şöyle bir araba. Atabiliyormuşuz bak, böyle tıklıyorsun gidiyorsun. Şöyle bir araba alasım var ya. İçine köpek girmeyecek şekilde. Köpek sokmayacağım bundan sonra arabalara. Yine sokarız ya. Öyle deriz de yine sokarız yani. Ay. Ya bana şey lazım ya Cem. Sağlam bir yazılımcı mazılımcı biri lazım ya. Bir yazılım yaptırasım var. Site kurmak istiyorum. Nasıl kurduracağız onu bilmiyorum yani. O, o konuda bir fikrim yok. İşte bir porno sitesi kurmak istiyorum. Bu işlerde iyi para var diyorlar yani. Bir de biz girelim diyorum. Gönder. Taraftan da mesaj geliyor. Şuna bakayım. Siktir et falmalı ya. Öyle bir site yapayım diyorum ya. Abi para burada, adamlar milyon dolarlar kazanıyor ya. Fazlasında gözüm yok ya. Şöyle beş milyon dolar kadar yapayım. Ondan sonra tamam. beş milyon dolar lazım bana ya. Çok para istemiyorum. beş milyon dolar benim hayallerime yetecek yani. İkiydi de enflasyondan sonra geçen sene iki milyon dolar yeter diyordum. Şimdi beş yeter. Tekne mekne falan da alırız. iki milyon dolar olmuyor bunlar. Hesapladım.
Aplikasyonu nasıl yapacağız oğlum? Aplikasyon işini o işten anlamam. Ben site yapmak istiyorum ya. Aplikasyon nasıl olacak? Olur mu ki öyle bir şey? Hı? Nasıl yapabiliriz? Bu konuda bilgiliysen bir görüşelim ya. Aplikasyon aplikasyon. Doğru diyorsun. Öyle bir şey daha iyi olabilir bak. Değil mi? Açacaksın ondan. Ama onu Türkiye'de şeyini yasaklar ipneler. Onu nereden yükleyecek millet ya? Nasıl yaptıracağız onu? Olabilir ama. Doğru diyorsun. Arkadaş var. Arkadaş bizi dolandırmasın. Kaça mal olur bu işler? Hani bir aplikasyon dediğin nasıl oluyor? Neyse öğreneceğiz işte bu işleri biraz. Böyle bir şeyler yapasım var ya. Kategorize edilmemiş. Şöyle bir araba alalım abi ya. Alalım da binelim biraz. Abime yardım. Eyvallah sağ ol. A P K. Ya araştırıyorum, bu harbiden de çok şey bir iş, teferruatlı bir iş yani. Yani Türkiye'den yapamıyorsun. Ondan sonra şirket kurmak lazım. Ya İngiltere'den yapacaksın. Onun için gideceksin, oturum alacağım bilmem ne falan filan, bir sürü sikko işler ya. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama aplikasyon işi olabilir. Sonuçta herkes telefonla yükleyebilir değil mi? Onu, onu kapatabilirler mi acaba? Ama onun yüklemesini işte <clears throat> şeye falan koyamayız ya. Ne o Google Play bilmem ne falan filan. Herkes oradan indiriyor. Nereden indirecek millet bunu? Oradan indirmedikten sonra o iş de olmaz. Böyle bir şey yapmak lazım. Şoförlükten önce program mı yazıyordum? Yani şoförlük daha mı iyi?
Neyse. Bugün çıkıyorum. Bugün erken çıkacağım. Birini aramam lazım. Bir arkadaş var yurt dışında. Ona söz vermiştim. O da yazıyor şimdi. Onu arayayım. Görüşürüz. Bu hafta sonu olmaz ama ee, hafta içi şey yaparız, yayın açarız. Hadi iyi geceler. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kaçtım.